Yatırımcılardıran yeni kampanya, TOKİ'den Alanya'da tatil için arsa fırsatı. TOKİ, Türkiye genelindeki ev sahibi olma kampanyalarıyla tanınan ve milyonlarca vatandaşa konut imkanı sunan kuruluş olarak biliniyor. Şimdi ise Türkiye'nin turizm merkezlerinden Alanya'da tatil yapmayı düşünenler için cazip bir arsa fırsatı sunuyor. Kaynak Kamu Ajans, Net TOKİ, Alanya'nın Demirtaş bölgesindeki turizm potansiyeli yüksek bir noktada, metrekare başına on bir bin T L fiyatla arsa satışı gerçekleştiriyor. İhale kapsamında açık artırma usulüyle satılacak arsalar, yatırımcılar için önemli bir fırsat sunuyor.
Demirtaş Spor Kompleksi yakınında bulunan bin dört yüz altı metrekarelik arsa için tahmini bedel on beş milyon dört yüz yetmiş bin T L olarak belirlenirken, bin dört yüz yirmi dokuz metrekarelik diğer arsa için ise on beş milyon yedi yüz yirmi yedi bin T L fiyat etiketi konuldu. TOKİ, Demirtaş'taki bu arsalar için dokuz Temmuz tarihinde ihale düzenleyecek.
İhaleye katılmak isteyen yatırımcıların iki milyon iki yüz elli bin T L gerekiyor ve satışlar yüzde yirmi beş likiditeyle ve yirmi dört ay vadeyle yapılacak. Turizmin kalbi Alanya'da bu tür bir yatırım, hem gelecekteki değer artışı potansiyeli hem de tatil amaçlı kullanım için büyük bir avantaj sağlıyor. Metrekare fiyatı on bir bin T L olan bu arsalar, özellikle yatırımcılar arasında büyük ilgi görüyor.
TOKİ'nin Alanya'daki bu arsa satışları, hem yerli hem de yabancı yatırımcılar için dikkat çekici bir fırsat sunuyor. Tatil amaçlı konut veya gelecek planları için yatırım yapmak isteyenler için ideal bir seçenek olan bu arsalar, düşük bir giriş maliyetiyle önemli bir yatırım potansiyeli sunuyor.
Yatırımcılar için önemli olan ihale tarihini takip etmeleri ve gerekli şartları sağlayarak bu fırsatı